U harfini öğreneceğiz. U harfi bu küçük U harfidir. U harfi nasıl yazılır peki? İlk önce böyle bir tane böyle yarım daire gibi eğimli bir tane çizgi çiziyoruz. Sonra yanına böyle düz bir tane dikey çizgi çizdiğimizde U harfini oluşturmuş oluyoruz. Burada hangi görsel var? Uçak. Uçak hangi harfle başlar? Uçak. Uçak diyoruz. U harfiyle başlıyor. Şimdi yazalım. U. U. Bu küçük U harfidir. İlk önce böyle bir tane çizgi eğimli, sonra yanına bir tane dikey çizgi. Küçük bir tane yapıyoruz. Bu küçük U harfi. Şimdi de büyük U harfine geçeceğiz. Da büyük U harfi. Bu da aynı yazılıyor küçük U harfiyle ama sadece yani iki satır fazla yazıyoruz. Şimdi böyle bir tane eğimli çizgi, bir tane de yanına dikey çizgi U harfini oluşturduk. Büyük U harfi. Burada Uğur böceği var. Uğur böceği diyoruz ya, U harfiyle başlıyor ilk harfi. Şimdi yazalım. Bir tane böyle çizgi, sonra yanına dikey çizgi, eğimli çizgi, yanına dikey çizgi. Bu büyük U harfidir. U harfi böyle yazılır.